Tane var? Lokantamız 200 tane. Mahallenin nüfusu ne şu? Bunu koydun mu? Elimizde bu var. Bu sokakta kaç tane var? Bu sokakta, bu sokakta kaç tane var? Dedin ki bu sokakta 20, bu sokakta 4 sokakta. Abi ona göre de ki burası artık bu mahallede sayı dolmuştur.
Belediyeyle işbirliği yap bunu değil mi?
Sayı dolmuştur. Dolmuş değil mi abi? Tabii canım, biz bunları belediyeyle yapacağız.
Bu yine istişare olur.
Biz bilgileri topluyoruz kurul olarak da.
Evet.
Kurul topladı. Ya şimdi git belediyeye git. Abi işte bu işleri halledelim. Ya belediyenin başında bir sürü dert var zaten. Durumu ortada. Parası var mı yok mu belli değil. Şeyi bir sürü onda da yük var. Geliri ortada, şeyi ortada. Biz belediyeye yük olmak için değil, belediyeyi rahatlatmak zorundayız oda olarak. Alt kısımlar yukarıyı rahatlatırsa iş rahat gider. Doğru mu? Şimdi muhtar gider orayı halleder.
Evet.
Yukarısına gider. Üst segment işte odalar ufak tefek halleder. Yukarı belediye gider. Onlar onları halleder. Doğru mu abi?
Hı hı.
Ben öyle görüyorum şahsen. Şimdi bunları böldük mü abi biz? Ayrı ayrı böldük. Bak abi sıkıntıyı söyleyeyim sana. Gerisini söyleyeceğim de ben. <clears throat> Adam geliyor. Lokanta açacak. Diyeceğiz ki lokantayı açmadan bizim yanımıza geleceksin. Açtıktan sonra değil. Açmadan gel. Nereye açacaksın kardeşim? Diyecek ki ben buraya açacağım. Dur abi, orada 8 tane lokanta var. 8'ine bir soracaksın. İçinizde devretmek isteyen var mı?
Evet.
Çözüm burada. Hazır bir lokanta var.
Yine açarsa açsın değil mi? Önce bir
Ya açsın kardeşimiz canım ya. Allah'ın rızkı herkese yeter abi.
engelleyeyim ama bir ön alalım diyorsun ha.
Biz bunları biliyoruz. Biz bunları biliyoruz. Abi rızktan şüphe var mı? Yok. Vekil olan o mu? O. Bize ne? Biz sabah kalkarız, Bismillah deriz, devam ederiz. <laughs> Müşteri her yerden geliyor abi. Ben bir kişiyi getiremem. Rabbim gönderiyor. Zaten bunu dert etsen hasta oluyorsun. İş gelir mi gelmez mi? 18 kişi var, nasıl para vereceğim?
Ben ondan mı hastayım?
Bana ne ya? Allah'ın işini ben niye üstüme alayım abi?
Ben ondan mı hasta oldum?
Abi hiç düşünme. Rızka kefil olan var. Sen koşturuyorsun.
Evet.
Benim buraya hiç hesap var mıydı abi? Benim aday olacağım, geleceğim oraya.
Evet.
Bak Allah gönderiyor bir yerden. İnşallah ileride de böyle devam ederiz beraber. Daha güzel olur. Şimdi geldi adam. Abi bu lokanta devirlik. Bak bu çok olmuştur Ersoy abi. Adam şey açmış mesela bir tane restoran devredecek. Adam geliyor karşıda restoran açıyor. Ya diyor bana bir sor diyor ya. Niye açıyorum? Ben zaten devrim.
Daha uyguna.
Çok olmuştur abi. Ya hazır bir restoran.
İkisini de ekmeğe gitti o zaman.
Abi dükkan dükkanı keser. Ana kural. Dükkan.
O da ona gıcıkla fiyat indiriyor.
Onu ayrı meseleler. Yani şu anda bir furya var.
Evet.
Ne furyası var? Bir kardeşimiz yazmış oraya. Fiyatları yazmış. Kardeşim herkes özgür. Kimseye bir şey diyemeyiz. Diyebilir miyiz abi? Evet. Serbest piyasa. Alta indirir kimse karışamaz. Karışamaz. Ama onların da bir taktiği var. Adam çorbayı veriyor. Yanında yeşilliğinden de alıyor.
Ya ben gittim aşağı. Ya diyor o diyor çok ucuz satıyor. Dedim ben sen yeşillikten para alıyor musun dedim. Yok dedi almıyorum. Ama o sana bir şey demiyor. O 35'e satıyor, sen bedava satıyorsun. Bak.
Yeşilliği parayla satıyor.
Tabii.
Ekmeği de parayla satıyormuş bazı yerlerde.
Tabii. O adam net. Soğanı da parayla satıyor, biberi de satıyor. Ben takdir ettim.
Helal olsun.
Siyah satış, algı, satış sitesi, reklam yapıyor.
Algı.
Ben bayıldım yani. Ben o abinin ismini vermeyeceğim. Yani buraya girmiş ama ne oldu? Senin müşterin belli. Bazı müşteri oturduğu zaman şunu ister abi. Hizmet ister. Önüme yeşillim meşillim gelsin. Beni adam yerine koysun işletme. Bu da bir ayrı. O da ayrı. Buna saygı duyacağız. Ha bir bu furyadır. Bir gelir. Ama en kötüsü neyi biliyor musun abi bu furyanın? Konu biraz dağıldı ama diğer esnafta bizim bu vardır abi. Bunu görür ya o da yapar, o da yapar, o da yapar. Hepsi birbirini batırır. Tabii biz bunu yapanlara gidip konuşacağız. Abi lütfen girme. Diğer insanlar da girer. Bunu yani bütün mekanlar sıkıntıya girer. Yani bu kötü rekabetin diğer esnaflara zarar olur. Tamam müşterimiz ucuz yer ama o mekanlar teker teker hem hizmet kalitesi gider hem yemek kalitesi gider. Ya işte ne demiş atalarımız? Ucuz et mındar olur. Veremezsin kardeşim. Ben şimdi Adana yapan çok güzel yerlerimiz var.
İkincisi,
Ya bizim restorançı var ya abi. Bir algı var. Bak konu dağıldı ama burayı anlatacağım. Şimdi haberlere bakıyorsun. Diyor ki Adana'da 1,5 ton eşek eti yakalandı. Ya arkadaş eşeğin kökü bitti. Ben 10 senedir görmüyorum ya. Haberi bitmedi abi. Abi bu lokantalardan bir şey yenmez. Ya arkadaş 1000 tane lokanta güzel şey satıyor. Bir tane bir yerde bir şey yakalandı değil mi?
bunu kim yaptırıyor biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Kapitalizm.
Kapitalizm yaptırıyor değil mi?
Büyük şu zincirler yaptırıyor.
Abi bak işte abi var ya ben diyorum böyle bir şey olamaz diyorum.
Ya. Abi eşek mi var lan ülkede?
Eşek kalmadı ya.
Ha.
Bak Ersoy abi görüyor musun? Ben bu kadarın aklım ermemişti.
Abi yani her şeyi ben mi söyleyeceğim? Her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Ama bu algı tutmuş abi biliyor musun?
Tutar tabii.
Ve güvenmiyorlar.
Bir araya gidelim mi?
Şimdi
Bir araya gidelim. Bir dakikalık bir araya gidelim. Bir dakikaya geçmeyecek Berat tamam. Bir dakikaya geçmeyecek. İlk yarı bitti. İkinci yarıya devam edeceğiz. Bir araya gideceğiz ama ne olur bir yere ayrılmayın. Yayından gidene geri gelmiyor. Ama gelmeseniz de gelmeyin. Ne diyeyim şimdi yani. Arkadaşlar önemli bir yayın. Başkanım adayım çok güzel konuşuyor. Anlatıyor. Bakın şimdi neden bunu söylüyorum biliyor musun? Geçen yayında bir başkan adayına bunları yapmazsan sana yüzüne söyleyeceğim dedim. Sana da söyleyeceğim bunları. Seçimi alırsan. İnşallah alırsın. Ama bir başkan adayına dedim. Yaptı mı yapmadı mı? Şimdi onları hep inceleyeceğim. Yayına çıkar mı o adam, çıkmaz mı? Çıkarsa da çıkmayacak herhalde. Burada teker teker şunları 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 yapmadın diyeceğim. Yüzüne vuracağım. Çünkü sana da aynı şeyi söylüyorum. Size de aynı şeyi söylüyorum. Burada projelerden bahsederken bahsettiğin konu çok kolay, çok zor. Aslında işte yayından sonra devam edeceğiz. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Önemli konular var.
Hani bina falan yapmayacağım mı? Araba almayacağım. Onları da soracağım arkadaşlar. Sizi proje ne? Bunlar proje değil diyenler var. Bunları da konuşacağız ama ayrılmayın bir dakika. Geçelim mi? Geç o zaman.
Her çiçek bir hikaye anlatır, bizimkiler sevgiyle başlar. Maki, tüm çiçekçilik ihtiyaçlarınız için.
Evet başkanım, aslında bir soru daha var. İzleyicilerimiz soruyor. Bir video paylaştınız. Yine klasik çekim artık oda başkanlarının şeyi de olabilir. Bir örnek de alabilir orada. Yakında ülkelerde görürüz oda başkan adayları videoyla anlatır sıkıntıları. Baskı var dediniz. Kim? Yani baskı ne? Nasıl baskı yapıyor? Yönetime baskı var dediniz. Bu önemli bir soru.
Ya şimdi ben aslında bu konuya girmek istemiyordum. Ben bunları sevmiyorum abi. <laughs>
O zaman girmeyelim.
Ya ben konuşamam böyle şeyleri. Ha, girmeyelim abi.
Girmeyelim o zaman abi. Tamam. O videoyu paylaştınız. İzleyen oradan izlemiştir değil mi?
İzleyen izlemiştir.
He?
Girdiğim zaman ben gidemem abi.
He, anladım. Biraz da duygusalsınız herhalde.
Ha, gidemem.
He. Yani haksızlığı kaldıramıyorsun herhalde değil mi?
Yok abi.
Yani haksızlık olsa başkanın adayını bile bırakır mısın diyorsun. <laughs> Ama başkanım profesyonel olmak lazım bu işlerde biraz.
<laughs> Şimdi
Biraz profesyonel olmak lazım. Ne oldu başkanım? <laughs> Profesyonel olmak lazım. Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Liderlikte biraz profesyonel olmak lazım. O zaman şöyle yapalım. Evet. Baskı ne? Yönetimin var diyorlar abi.
Bunu geçelim abi.
Abi tamam da şimdi başkanım.
Ben bu şeyi kapatayım abi. Bu şey meselesini, o et meselesi var ya abi.
Ha.
Şimdi abi <clears throat> bizim dükkanlarımıza güvenmiyorlar abi.
Evet.
Bizim sıkıntımız bu. Sen dedin ya bu. Vallahi de bilmiyordum, billahi de bilmiyordum. Kapitalizm yapıyor dediniz ya.
Evet.
İnsanları demek ki o kadar etkiliyorlar.
Dünyada kapitalizm daha neler yapıyor biliyor musunuz siz de? Bu dönercilerde et çıktı, şu çıktı. Burada bir zincir marketi birine yapıldı, onu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunların hepsi zaten büyük, dünyaca ünlü kapitalist marketler tarafından yapılıyor. Biliyor musunuz bunları? Çünkü nasıl yapıyorlar biliyor musunuz bunu? Bunu basını ele geçirerek yapıyorlar.
Evet.
Basını ele geçirerek yapıyorlar. Basın gündem oluyor. Mesela başkanım, seni konuşturmak adına değil de Alanya'da bir tane dolancı olayı var değil mi?
Evet.
Kaç tane basın haber yapıyor bunu?
Yapamıyorlar.
Neden yapmıyor? Kaç tane basın haber yapıyor? Ben işte bir haftadır ben uğraşıyorum. Tutuklama kararı çıktı adama. Tek başıma mücadele ediyorum.
Çok şükür.
İşte yani her şey basın elinde. Basın susarsa her şey biter. Her şey susar. Devam edelim.
Yani Allah sizin gibilerin sayısını da artırsın abi.
Evet, evet.
Şimdi bu var ya o kadar önemli ki abi. Adam geliyor abi. Nereden geliyor? Kayseri'den geliyor Alanya'ya tatile değil mi?
Evet.
Yemek yiyecek abi. Abi güvenemiyor ya. Yoldan geçiyor. Adam Mersin'den giriyor. Antalya'ya geçiyor abi. Aksu reklamını yapmış, orada köftesini yiyor. Bak net söylüyorum.
Hı hı.
Ya bizim Alanya'ya biz bu milleti indireceğiz abi.
Alanya'da hiçbir reklam yok değil mi ya?
Yok.
Bir marka yok değil mi Alanya'da?
Biz şimdi bunu yöresel ürünlerimizden başlayacağız.
Hı hı.
Ne bizim yöresel ürünlerimiz abi? Gözlememiz, olmazsa olmamız. Alanya paçamız, sade Alanya paçası var ya. Ha biz Maraş paçasını sevmiyor değiliz abi.
Gülüklümüz.
Biz insanları bu Alanya'ya merak uyandırıp sapıtmak istiyoruz.
Gülüklü.
Gülüklü çorbası.
Markamız.
Markamız abi. Ama hiç ön plana çıkamıyor ki. Çıkamayınca ne oluyor gidiyor. Ya ben sarayda akış lokantası var abi. Hasan abim.
Bilirim.
Ya ben oraya gidiyorum bir bakla piyası yiyorum. Hasan abim <laughs> yayladaki şey var ya. <laughs> Zeytini sıktırıyor abi.
Hı.
Orada kullanıyor.
Evet.
Ya bir 3 gün ağzından tadı gitmiyor abi. Bakla piyasının ya. Ekmeğe banıyor. Vallahi dün oraya gideceğim gidemedim abi.
Evet.
Koşuşturmaktan ben de yok. Öyle bir piyası. Ya öyle birinin ismini kaybettik. Bolilci oldu ya. Bölülcü oldu pardon. Öyle bir piyası la işte.
Evet.
Fasulye piyası. Hiçbirinde önde değiliz. Abi Mersin'den girdin ya baba. Yazarım oraya. Blackboard mu? Ne diyorlar abi? Billboard mu diyor. Billboardları yaptır. Yaptır baba. Yok mu para? Ara abi sağa solu. Babacım kodaman çok. Hizmet etmek isteyen Alanya gönüllüsü çok abi. Billboard yaptıracağım. Ne yazdıralım? Alanya soğanlı çökelekli Alanya gözlemesini denediniz mi? Yaz ya. İlk yoldan geçer bir çevirelim. Sonra onu yoldan şeyde de bilecek. Alanya'nın içi de duyuyor ya. Adamları yukarı doğru bir gönderelim. Garibim orada bir pazar günü iş yapıyor. 6 gün selam veren yok. Ben Kızılalan'ın dükkanım vardı abi, biliyorum ben. 6 gün selam veren yok.
Karısıyla kızıyla çalışıyor. Adam bulamıyorsun. Nereden bulacaksın? Köylerde adam mı kalmış?
İş yapamıyor diyorsunuz değil mi?
İş yapamıyor abi.
Evet. Buna üzülüyorsunuz değil mi?
İş yapamıyor. Ya üzülmez misin abi? Ne demek abi? Onlar gitse ben çocuğumu kime götür? La evdeki hanım da bilmiyor hacı. <laughs> Yanlış anlama. Onlar da bitti.
Evet.
Yok, yapan yok. Şimdi biz bunu yazdık mı abi? Oradan yazdık. Buradan geleni yazdık mı? Alanya'nın paçasını denedin mi? Yukarıdan Konya'dan gelene de gözleme yazma canım. Ona da de ki ölü bir piyasını denedin mi de. Adam zaten gözlemecinin yanından geliyor. Yukarıdan gelince. Taktiği kuracağız. Sosyal medyayı harekete getireceğiz abi. Turistler geliyor abi. En büyük sıkıntımız bu. Otele giriyor, çıkmıyor ya. Neden çıkmıyor abi? Neden çıksın?
Ölü bir piyasa yemeye çıksın.
Abi neden çıksın? Merak uyandıran bir şey yok.
Ölü böyle mi çıkartacaksın?
Abi basit alma abi. Boğaz var ya boğaz.
Evet.
Deveyi yardan atan diyor. Bir tutam ottur diyor.
Ölü bir şeyden başka, yörükten başka kimse yemez abi ya.
Ne?
Yörük şeyi o. O bizim şeyimiz ya.
Abi bir yesin ya.
Yedirelim.
Baklanın Mısır'da 5000 çeşidini yapıyorlar abi.
Evet.
Baklanın 5000 çeşidini. Gitsen her gün bakla yersin orada. <laughs> Boğaz adamı çeker abi. Ben öyle inanıyorum. Ha bunun için ne yapacağız? Yöresel şenliklerimiz var ya, onu yapacağız abi. Nerede? Belediyeyle konuşacağız. Orası uygunsa orası. Yukarısı Kızılalan'daki boşluk var ya arkadaki. Parkın yanındaki.
Oraya da esnaflar alacaksınız değil mi? Kayıt olmayanları almayacaksınız. O şenliklere, yöresel şenliklere. Esnaflarını alacaksın değil mi?
Abi zaten esnaflar gelir oraya. Bunların herkesin kaydı var, esnafın şeyi yok ki ya. Onlar şey yani bir neden ya ben var ya açık net konuşayım mı abi?
He.
Adam daha da oraya bir gözleme dükkanı açmış değil mi?
He.
<laughs> Ya ben onlara takılmıyorum abi ya. Açabilmiş orada durabilmiş ya. Çünkü çoğu durmuyor artık. Bırakıp geliyor abi yavaş yavaş. Duracak şey yok. 3-4 tane kaldı abi. Yok duramıyor. Aşağıdakiler duruyor.
Başkanım şunu demek istiyorum.
Evet. Evet.
Senin esnafın var, sana oy vermiş. Vergi kaydını almış. KDV diyor, MMDV diyor. Adam bir araba alıyor. Bir günlük köfte yapıyor, senin şenliğe katılacak mı adam? Onu demek istiyorum.
Ha onların kaydı olacak ya.
Ha, onu anlatmaya çalışıyorum.
Kayıtsız adam zaten çıkmaz ki oraya.
Başkanım, onu anlatma. Çıkar neye çıkmasın abi?
Çıkamaz.
Yaylarda görmüyor musun? Hep kayıtsız insanlar oluyor ya. Adam hayatını bu köfteciliğe vermiş. Köftecilik yapıyor.
Evet.
Ben kayıt dışına çok karşıyım başkanım. Çok karşıyım.
Abi mücadelesini verelim, öyle bir şey varsa onda bir şey yok.
Çok karşıyım. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Siz anlamadınız soruyu. Soruyu anlamadınız.
Ha.
Sayın Başkanım, bugün başkanım olur mu hiç?
Ama çoğunu tanıyorum ben. Tanıdık simalar hepsi.
Yani şunu söyleyeyim.
Ha.
Bunu alttan adam 10 dakikadır yazıyor WhatsApp'tan. Diyor ki kayıt dışıyla mücadele edecek mi diyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
O kayıt dışı esas başka yerlerde var.
Kayıt dışı ne başkanım biliyor musun?
Biliyorum. Kaydı yok.
Kayıt dışı vergisi yok, algısı yok, oda kaydı yok. Senin odanın KDV MDV ödemiyor adam. Ödemiyor ki adam.
O olmaz.
Adam %8 alıyor, fatura da almıyor. İhtiyacı yok çünkü.
Abi bu zamanda bu mu kaldı ya?
Var çok.
Vallahi.
Çok. Çok başkanım.
Şaşırıyorum ben abi. İyi de nasıl izin veriyor abi?
O senin bütün restoranlar oda kaydı var mı?
Ne?
Oda kaydı var mı bütün restoranların Alanya'daki? Kredi çekeceğiz alıyor adam oda kaydını.
Abi ben o da ulaşamadım ki. Ben gidiyorum şimdi, ben seçim çalışması yapıyorum abi değil mi?
Evet.
Selam aleyküm aleyküm selam diyorum. Abi ben ticaret odasına kayıtlıyım diyor.
Ha.
Ben gidiyorum esnafa. Ben zaten liste yok ya bende.
Evet.
Ben gidiyorum öyle dalmışım deli dana gibi oraya buraya gidiyorum yani.
Listeyi niye vermiyorlar abi?
Bilmiyorum abi. Ha şimdi ben bunu da söyleyeyim.
Abi vermiyor.
Ben başkan oldum değil mi abi? 4 sene sonra.
Evet.
Adam karşıma aday çıktı mı?
Evet.
Bir tebrik ederim.
Ha.
Beni yalnız bırakmadı. Çünkü yalnız bırakırsa ben orada hizmet edemem abi. Çok kötü bir şey yalnız.
Rakip mi çıksın karşıma diyorsun?
Rakip çıkacak. Mutlaka çıkacak. Çıkacak ki ben koşturayım abi. Rakip olmasa koşturur musun abi sen? Senin rakibin yok. Koşturur musun Allah için?
Koşturuyorum ben işte. Rakibim yok. <laughs>
<laughs> Doğru. <laughs> Sen ayrı kullardasın.
Evet.
Şimdi biz gelecek. Listeyi kendim takdim etmezsem adam değilim de.
Vereceğim listeyi.
Tabi veririm ya. Çok da iyi olursa güvenirsem ona gel kardeşim derim ya. Bu sefer de sen yap derim. Yapsın abi.
Evet. Şimdi başkanım benim sormadığım, senin yapman gereken, şimdi seni rahat bırakacağız artık. Soru sormayacağız. Ben sorularımın hepsini bitirdim sizinle alakalı. Son sorduğum soruya duygulandın, cevap vermedin. Öyle çiziverdin. Keşke sormasaydım. Sorduğuma da pişman ettin.
Ha,
Yani ben az ortamı şeyi severim ben. <laughs>
ben Hüseyin abimi seviyorum. Allah ondan razı olsun.
Ben de seviyorum.
Yıllardır orada 30 sene kendini koruyup hizmet edebilmiş. Çünkü çok zor. Yani çok karşısına birisi çıksa daha kolay yapar. Çünkü niye? Bir güç olur. Bir yani ne derler bunu? Motive olur ya. Bu Hüseyin abim 30 sene motive olmuş, yapmış ya. Hiçbir lekesi yok. Hiçbir şeyini duymadım abi. Hiç. Tık yok. Anlatabiliyor muyum? Sadece ben nedir? O kötü bir duruma düşmesin diye uyarıyorum ben. İyilik yapıyorum. Çünkü ilerisi şeye gitmeye başladı. Uyardım.
Aslında Hüseyin Başkan'ın da tek başına madem diyorsun bu iş olmuyor, tek adayla bu iş olmaz. Çıkarsın bir tane böyle adam, genç, odasında yönetiminden, kendi yönetiminden değil mi? Kendi yönetimde mevcut bir tane adamdan. Yıllardır sen benim yanımda yöneticilik yapıyorsun. Gel Ahmet. Benim yaşım bir noktaya gelmiş. Bak adam aday olmuş. Medeni cesareti çıkarmış. Seni de destekleyeceğim. Çık. Sen benim yanımda aylardır, yıllardır yönetimde duruyorsun. Hadi sen de çık. Bir yarış bakalım bir. Ben yokum. Öyle fotoğrafını en köşeye astırırsan daha iyi değil mi?
Süper.
Ben bunu sadece Hüseyin Başkan'a demiyorum. Uzun süre başkanlık yapanlara ya o fotoğrafını Doğan Bacak'a da geçen sene dedim ben bunu. Yani Kerim Taş yani astır fotoğrafını oraya, onursal başkan olarak kal ya. Bak Alakka'ya aday olmayacağım dedi. Anladın mı? Bir seçimde dedi benim fotoğrafımı paylaştılar dedi. Böyle dedi Alakka'nın yıkılışı diye dedi. Çok zoruma gitti dedi. Ben aday olmadım dedi ya. Kendim aday olmadım dedi. Aday çıkmadım dedi. Başka bir arkadaşım. Çıkardım birisini dedi. Destekledim onu dedi. Yönetimde olan bir arkadaşım. Niye desteklemeyin arkadaşlar?
Tabii.
Benim yoldaşım dedi.
Seninle koşmuş yani.
He, koştu dedi, çıkarttım adamı dedi. Sonra dedi seçimi kaybetti arkadaşım dedi. Edebilir dedi. Bir fotoğraf dedi Ersoy Bey dedi. Şöyle gösterdi bana. Bu ne dedim? Benim dedi bir anımı yakalamışlar. Alakaya şey, ayakkanı yıkılıyor. Onuruma dokundu Ersoy dedi. Tekrar çıktım dedi. Ha böyle bir şey yaparsa bir daha çık yani. Bence sana demiyorum, sana demiyorum.
Yok yok. Beni çıkaramazlar abi.
Başkanım sana demiyorum, ben konuşuyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Yani aslında ben de
<laughs> Benim sözüm söz size.
benim anlamadınız başkanım. Ben onu demek istemedim.
Evet.
Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Anladım, anladım.
Hüseyin Başkan'a diyorum ya.
Anladım.
Abi çıkar bir tane adam.
Bak Hüseyin abinin yanında mesela Cemal abi var. Ben tanımam.
Evet.
Hiçbir muhabbetim yok ben. Abi ben 17 yılım olmuş. Hüseyin abiyle ben bir çay içmedim.
Evet.
Benim dükkanıma gelmiş benimle bir çay içse söylesin ha canlı. Ben bir çay içmedim. 3 mekan, 4 mekan, 5 mekan al.
Hiç ziyaret etmedi mi seni?
7 mekan açtım.
Hiç etmedi mi ziyaret?
Abi 7 mekan açtım diyorum. Ben çay içmedim. Net.
Ama dolaşıyor, fotoğraf atıyor.
Ha, atsın canım, hizmet çalışsın yani. O değil.
Senin ziyaretine gelmedi mi gerçekten şu ana kadar?
Bir sefer yeni açtığım dükkan var ya.
He.
Aday olduktan sonra öbür tarafa geldi. Allah razı olsun.
Aday olduktan sonra mı geldi?
<laughs> Oraya geldi. Hayırlı olsun dedi. Allah razı olsun ondan da.
Evet.
Cemal abi var abi bak orada. Herkes bilir.
Hı hı.
Cemal abi diyecek şimdi ben adayım. Yarın ben yokum.
Bir dakika.
Benden çok bilgili, benden çok iyi bu işi yapabilecek kişi odur.
Bir dakika, Cemal aday olsa sen çekilecek mi?
Hemen Cemal abi, benim üyelerin hepsi Cemal abiye okey verir. Çünkü onun daha iyi yapacağını bilir.
O zaman sen de geçenki yayına çıkan adam gençlerin önünü açmak, bu döngüyü bitirmek, bu koltuk sevdasına son vermek için mi çıktın abi?
Tabii. Tabii. Yok abi ben oturuyorum zaten restoranda köşede zeytin ağacının dibinde akşama kadar.
Sana değil, uzun süre başkanlık yapanlara bir
Abi karşıyım abi.
sevgi, saygı ayrı bir şey, kişiliğe saygı.
Abi ülkenin üstünden tut altına kadar en büyük sıkıntımız bu. Bir gün abi bak bir partiden 2002'de ben Bilal Korkmaz Bey'le seçime girdik.
Evet. Sen konuyu bir dakika, bir konuya tekrar gelelim abi.
Bir şey diyeceğim abi.
Bir dakika abi, konuya geri gelelim.
Evet.
Metin abi aday olsa ben çekileceğim diyorsun. Pardon Metin deme.
Cemal abi. Cemal abi.
Cemal abi aday olsa.
Tabii canım direkt.
Bu konuyu konuşalım ama geçişli vermeyelim bunu.
Tabii, tabii geçiştirmeyelim abi.
Çünkü bir yayın yapıyoruz burada.
Bana herkes ne dedi biliyor musun abi?
He.
<coughs> Bu işi en iyi yapacak kişi Cemal Bey'dir dedi. Kimle konuşursam. Adam öyle bir yer edinmiş ki. Ya dedim ben keşke adam aday olsun.
Hala yönetimde mi şu anda yine?
Ben yönetimden Hüseyin abinin kimseyi bilmem abi ben. Bir bakmadım.
Ha.
Bir iki kişiyi bunlar işe girince öğrendim. Tamam mı? Öğrendim. Bak ben yanına gitmemişim abi. Anlatabiliyor muyum? Ben şeyim yok. Çizgim belli, net. Ben hep birisine telefon açtım abi yanlışlıkla. <laughs> Dedim ki böyle abi ben yine utandım da. Abi seni tebrik ederim dedim. Ve çok delikanlı bir çocuk. Dedi ki ben onun arkasındayım dedi. Seni bir daha tebrik ettim. Telefonu kapattım.
Anladım. Okey.
Bitti.
Yani benim adaylığım bir adaylık sevdası değil.
Net olalım. Gerek yok.
Hizmet etmek istiyorum ama benden daha iyi hizmet edeceğine inandığım kişiler var. Onlar aday olursa onları desteklerim. Ama bu koltuk sevdası döngüsüne dur demem lazım.
Bitti.
Ülkenin tepesinden aşağıya kadar uzun süre kimse o koltukta sabit kalmasın, gençlerin ön açılsın diyorsun. Aday olma sebebin başında bu.
Kesinlikle açılsın.
Okey.
Vay tabii.
Tamam. Abi anlatmadın. Benim de sormadığım konulara girelim abi şimdi. Önünde yazılı zaten. Artık söz sende.
Ya bizim bu meselenin konuştuk. Bu güven meselesi var ya. Biz bunları ben bir bayrak yaptırmayı düşünüyoruz abi. Ama arkası dolu bir bayrak. Hani orada hijyenik belge almıştır bayrağı değil. Bu oda, bu restoran Ürünleri denetlenmiştir. Güvenle yiyebilirsiniz. Bunu yazacağız o odaya. Herkes güvenecek oraya. O mekana güvenecek yani. Ama biz bunu tabii restorantı denetlemeyeceğiz. Burada en önemli ne? Et grubu. Et grubu kasapçı kardeşlerle konuşacağız. Kasap kardeşler bize güvence verecek. Onlara gerekirse odaya bir gıda mühendisi alacağız. Biz denetleyeceğiz abi. Bu yükü biz alacağız ya. Gideceğiz kasaplar teker teker bizim kasaplar ve o veren kontrol edecek abi. Bana diyecek ki kasap kardeş, evet benim burayı kontrol edebilirsin. İstediğin zaman 7/24 benim gıda mühendisim habersiz gidecek oraya, oranın etlerini kontrol edecek. Biz bu düzeni, bu kapitalizmi yıkacaksak o bayrağı oraya asacağız. Bu odanın, bu restorantın etleri, tavukları kontrol ediliyor.
Evet.
Doğru mu abi? Biz bunu yaptığımız bir güven vereceğiz. Konya'da adam girer mi abi? Gelişigüzel yere. Ve bunu da her yere lan. O restoran meselesi var ya abi.
Evet.
Bir fikirde şöyle bir şey var. Abi adam açmış. Kebapçı, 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 kebapçı. Ya arkadaş kebapçı, sulu yemek, balıkçı. Doğru mu abi?
Evet.
Ya çiğ köfteci kardeşler var abi. Ya geziyorum, üzülüyorum da yani. Ya arkadaş bir binanın altında var. İki bina geçmiş, bir binanın altında da var. Bir binanın altında da var. Bir okul var, oradan çocuk gelsin diye uğraşıyorlar. Yani Allah yardımcılar olsun, gerçekten çok zor. Ya onlara diyeceğiz. Bak bu okulun nüfusu bu.
Metin abi. Metin abi toparlamamız lazım. Yayında donmalar var. İzleyicilerimiz yazıyor.
O zaman siz ne zaman bitirirseniz bitirebiliriz.
Ay başkanım şimdi ben sana hızlı hızlı kısası projelerim varsa anlat. Bir yayın daha yapacağız seninle ilerleyen zamanlarda. İzleyiciler de yazıyor. Yine internetle alakalı sıkıntı yaşıyoruz. Yani ne diyeyim.
Tamam bitirelim abi o zaman.
Abi bitirmeyelim. Ekleyeceğim bir şey varsa hemen izleyicilerimize bir sunumun varsa, bir davetin varsa şey yapalım.
Vallahi ne diyeyim abi.
Zaten önemli projelerini anlattın.
Devlet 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 baba bize acısın abi.
Anlatmadığın proje var. Anlatmadığın proje var mı başkanım?
Ne?
Burada anlatmadığın proje var.
Ya bu tamam keselim.
Ha.
Donma varsa sağlıklı olmaz. İlerisi güzel olmaz.
Hayır öyle donma değil.
Hı.
Donma oluyor geçiyor. Anlatmadığınız proje var mı başkanım?
Vallahi ben burada fazla bir not almadım. Ufak ufak notlarım var.
Ha.
Yani şeyim yok.
Anladım.
Ha. Bir de
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz de yazıyorsunuz. Bak donmalar oluyor. Metin Bey ile biz tanıtım amaçlı. Metin Bey'i siz tanıyın diye. Çünkü kitlelere ulaşabiliyor bu yayın. Bu yayında kesintiler alıp paylaşabiliyor. Ben davet ettim kendisini. Madem bir yola çıktım bizim de size desteğimiz olsun. Çıkın kanalımıza kendinizi ifade edin dedim. Ama talihsiz bir akşama denk geldi yayın. Donmalar oluyor. İzleyicilerimiz yazıyor. Az önce reklamda da bunu düşündük. Çıkalım mı kapatalım mı diye. Ama anlatmak istediği konuları anlattı. Özellikle KDV konusu çok önemli. Ben şöyle söyleyeyim. KDV ile alakalı ben 1 liraya aldığım, 10 liraya aldığım şeye, bak 100 liraya aldığım şeye 10 lira bana %1 KDV yani Matraha kesiliyor. Ben ona %10 KDV diyorum devlete. Kalan karını da %40 ödüyorum diyor. Yani bu çok önemli bir konu. Bunu çözmek bizim gücümüz yetmez asla. Biz oda olarak bunu çözüp bir noktayız ama kitleleri ayaklandırırsak, kitleleri yola çıkarırsak, kitleleri tek alma oğlum, devam et. Yani çift al oğlum lütfen. Tek alma. Kitleleri yani zincir oluşturabilirsek neden olmasın, çözülür. Evet doğru. Türkiye'de neyi çözmek istiyorsan kamuoyu oluşturmak lazım. Neden kamuoyu oluşturmak lazım? Biliyorsun bir kadına şiddet oluyor. Günümüzde her gün kadına şiddet oluyor. Her köyde, her yerde, Alanya'da günde 3 tane kadına şiddet oluyor belki. Kadın susuyor, komşusu da susuyor. O zaman devlet duymuyor bunu. Ama basına düştüğü zaman, kamuoyu oluştuğu zaman bir tokat atan ya da kadın cinayetleriyle alakalı mesela nereye gelirse çok kadın cinayet oluyor. Ama 5 ay ceza alacağı yerde 5000 işte 5 yıl 15 yıl alıveriyor. Bir örnek vereyim size, kapatacağız. Kamuoyu oluşan her konuda çözüme ulaşılır. Alanya'da bir BİM'in kazası oldu biliyorsunuz. BİM'in kazasında söz konusu şahıs suçlu olmasına rağmen hemen tahliye edildi. Anında ifade verildi. Anında mahkeme görüldü. Anında kapandı. 110 bin lira cezayla salıverildi. Kamuoyu oluşturuldu. Baskı yapıldı. Aile baskı yaptı. Cumhurbaşkanı çağrı yaptı. Ne oldu? İstinaf Mahkemesi'nden döndü. 4 yıl, 4,5 yıl ceza alarak 10 yıl ehliyetine el konuldu. Yani ne oldu? Hak adalet yerini buldu. Hak adaletin yerini bulması için ülkemizde özellikle kamuoyu oluşturmak lazım. Başkan adayım da işte diyor ki ben bunu nasıl çözeceğim? Başkan adayı olduğum zaman oldum. Başkan olursam olacağım diyor zaten. Eminsin de konuşuyorsun. Emin de konuşuyorsun sen.
Yo estağfurullah, olur mu?
Yani nasip olursa, nasip olursa, nasip olursa olacağım diyorsun.
Le gaybe illallah. Biz bilmiyoruz, geleceği bilmiyoruz. Tabii, tabii nasip.
Ha, hep sen de beni şey yapıyorsun yani. Az önce bana nasip olursa olacağım diyorsun. Şimdi yok diyorsun yani.
Nasip olursa.
Tamam da ben de yani <laughs> nasip olursa olacağım deniyor zaten. Nasip olmasa kalkamazsın buradan.
Şimdi <laughs>
Abi <laughs>
her şey nasip kısmet abi.
nasip olursa olacağım diyorsun. Yani olursa bu işleri çözmek için zincir oluşturacağım diyorsun.
Tabii nasip olursa. O da. Evet.
Evet, o konuda ben sana güveniyorum. Zincir oluşturmak kolaydır.
Bir şey var abi, ince bir nokta var.
Evet.
Bir dakika alacağım da.
Evet.
Şimdi müşteri diyor ki yani %10 vergini ver. Ya biz vergi verelim. Verelim kardeşim de. Şimdi dükkan 50 bin lira ciro çekiyor. Tamam bak ince bir nokta abi. 50 bin ciro çekti. Benim masraf, amortisman gideri dahil 50 bin lira. 50 bin üstünü satış yapasam kazandım değil mi abi?
Hı hı.
Ama devlet diyor ona bakmıyor. Ben %10'umu alırım diyor. Aldı değil mi abi? 50 bin 50 bin bir ay yaptın. 1,5 milyon.
Evet.
Devlet oradan sana devlet baba çıkardı 150 bin lira vergi.
Harca.
Ama sen para kazanmıyor ki, giderim var.
Evet.
Elemana gidiyor çünkü. Ya arkadaş niye benim girdimle çıktım? Sen kardan niye almıyorsun vergiyi? Git servetten al, kardan al. Esnaf biterse şehir biter abi.
Evet.
Esnaf bitsin var ya, sektör bir bitsin, herkes biter. Şimdi adam çocuğu okuyamıyor abi. Ne yapacak abi? Ya restoran olacak ya bilmem işte bir meslek dalına girecek ama evet. Ya sen bunlara böyle baskı olursa, silindir gibi ezersen, şimdi herkes çıkmaz da şehirde. Ya okutacak, o da tıp.
Aşağısı yok abi. Ne okursan oku boştasın zaten. Ya kardeşim meslekleri de geliyorsun böyle abi bu millet ne yapacak ya?
Oraya girmeyelim. Millet ne yapacak işine girmeyelim.
Girmeyelim abi. <laughs> Tamam.
İyi akşamlar diliyoruz değerli izleyenler. Hafta sonu geliyor. İnşallah şu arızaları çözebiliriz. Çözemezsek de kapatıvereceğiz. Biraz yayın yapmayacağız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı akşamlarınız olsun.